Tezet usta geliyor daha çek.
Merhaba değerli arkadaşlar, Köyde Hayat Var programından size merhabalar. Bakın bugün ne yakaladım. Ee, hanım kızlar e, kuşburnu pelverdesi yapıyorlar. Doğadan topladığımız doğal kuşburnu. Bu ne iyi gelir diye sorarsanız onu size söyleyeyim. Kuşburnu cilt, ciltteki bütün lekelere, sorunlara iyi gelir. Yani bir güzellik, bir makyaj uzmanı. Bu. Ee, ve bunu yaparken e, e, Paşa Hanım yapıyor, Gül Hanım yapıyor bunu. Ee, Nazlı Hanım var yanında, Helin Hanım var. Ee, kızlar kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Tamam.
Teşekkür ederiz. Kuşburnu yapıyoruz.
Kuşburnu yapıyorsunuz.
Evet.
Tamam. İstersen biraz yaklaş bunu görmek için. Ee, tabii şimdi sıcak ya, buhar yapıyor. Buhar yapınca bunu görmeniz mümkün değil. Bu birazdan olacak. Olunca daha farklı olacak. Tabii bunu yaparken kızlar bir de mısır pişiriyormuşlar. Bir mısır da bize ikram ettiler. Oo, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Çok güzel. <laughs> Çok harika. Ee, şimdi şöyle yapalım bunu. Ee, tabii şimdi arkadaşlar dün bir köye gitmiştim. Ee, e, ileride Bursa yolunun üstünde bir köye, Kozluören köyüne amcamız bize bu mısırları vermişti. İşte bunları da bugün haşladık burada közde. Ee, bunları da böyle yiyeceğiz. Şimdi bugünkü programımızda Kuşburnu Pelverdesi'nde bugünlük bu kadar. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. İyi seyirler, köyde kal, sağlıklı kal diyorum. Hoşça kal.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Kızlar söyleyecek bir şey varsa söyleyin. Sen bir şey söyler misin?
Vallahi ne söyleyeyim?
Nazlı ne diyeceksin?
Kuşburnu'da hayat var diyoruz.
Erzurum Alır'dan getirdik kuşburnuyu.
Tamam, tamam. Bak kuşburnu'da hayat varmış.
Doğal.
<laughs> Bu, bu daha farklı bir e, slogan oldu.
Evet.
Kuşburnu ye, sağlıklı kal. Kuşburnu pelverdesi iç, sağlıklı kal. Hoşça kal.
Amca çok uzun oldu be.